Hey! On dakikadır seninle yürüyorum. Sisi adam nerede? Neden beni buraya getirdin? Benimle dalga mı geçiyorsun sen? Ah, ne istiyorsunuz?
Hiçbir şey. Birinin parasını aldım. Bu yüzden onun sorunuyla ilgilenmem gerekiyor. Birisinin canını almak için bana para ödedi.
Canımı almak mı? Bunu yapmanı sana kim söyledi?
Bu onun kız arkadaşı.
Ya.